yıllık, 5 yıllık eğer yönetimimi takip etmiş olsaydı böyle bir kokunun, izlenimin dahi olmadığını görürdü. Bir diğeri de Sayın Öcalan düşüncelerinin değil, şu anda almış olduğu kellelerin hesabını veriyor. Ben ise düşüncemden dolayı 4 ay hapiste yattım. Aramızdaki fark çok büyük.
Evet Mehmet Bey, sizi alalım.
Merhaba.
Buyurun.
Merhabalar.
Ben Sayın Başkan'a hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Hoş bulduk Mehmet Bey.
Ben aslında şimdiki Fazilet Partisi veya önceki Refah Partisi hani karşıtı bir insanım.
Refah.
Evet. Ama yani mantıklı olaraktan yaklaşmak istiyorum. Ben sizin bütün görevlerinizi takip eden bir insanım. Hani onu takdir eden bir insanım.
Sağ olun.
Ben şunu açıkça belirtmek istiyorum. Bugün gerçekten Türkiye'de bugün olsun son 5, 10, 15 yıldan bu yana olsun Fazilet Partisi olsun, öbür önceki parti Refah'tı onun şeyi. Onun bir karşıtı var.
Lütfen özet olarak ve biraz daha hızlı seyri anlatabilir misiniz?
İki karşıt şey var Türkiye'de. Onun için şöyle bir durum var ki ne? Bugün siz aslında başka bir partide olsaydınız, başka bir partinin konumunda olsaydınız bu ortamda yargılanmazdınız. Benim yani şeyim yani. Çünkü ön bir yargı var Türkiye'de bu partilere karşı ama haksız da değiller. Haklı yönler de var. Bütün aydınların olsun, diğer politikacıların olsun var, haklı yönler de var. Çünkü yani bildiğimiz gibi 5, 6, 7, 8 kişi bu şeyden yargılandı. Onlar gerçekten haklı olaraktan hak ettikleri yerde iş yaptılar. Ama bence siz onun dışında tutulmalı olmanız lazımdı. Ama şimdi bazen bazı şeyi ayırtmak çok zor oluyor. Siz yani bence yani karışıklığa gittiniz. Aslında sizin şeyi fark etmediğinizi ben inanıyorum.
Evet, mesajınızı anladım. Söylemek istediğinizi sanıyorum Tayyip Bey de anladı çünkü <laughs> o da gülüyorlar. Evet. Evet, kısaca cevabınızı alalım. Bir dinleyicimize daha.
Soru sormadım ama. Değil, tabii.
Olmadı o zaman bir...
Görüşlerini belirtti beyefendi.
Tabii. Evet Gonca Gül Hanım, buyurun.
Teşekkürler. Ben olumsuz konuşmak istemem, yapıcı olmak isterim. Hiç hoş değil olumsuz olmak ama İstanbul'da yapılanları da ayrıca tebrik ediyorum. Ama buradaki milli görüş ve refah kimliğinizden hiç hoşlanmıyorum. Çünkü Milli Görüş Radyosu burada son derece Avustralya toplumuna soyut yaşamayı, ayrımcılığı kamçılıyor. Bunun için bir önlem almayı düşünüyor musunuz? Çünkü burada çok itici oluyorlar. Lütfen bir şeyler yapın.
Peki.
Toplum burada Avustralya entegre olsun diye çalışırken fanatizm kamçılamak bizi geriye götürüyor. Sizin bir de ayrıca ne gibi büyük bir özelliğiniz vardı sizin için referandum yapılacak, çok para harcanacak.
Orada bir yanlış anlama var galiba. Tayyip Bey için referandum demediler, kendisi için referandum istemedi Tayyip.
Kendim için demedim ben. Abdullah Öcalan konusuyla ilgili referandum dedim. Ben Gonca Gül Hanım'ın şunu tespitini önce paylaşıyorum. O da şudur. Bir defa tabii ben şu anda ne Refah Partisi ne Fazilet Partisi adına burada değilim.
Buradaki sivil toplum örgütü yok tabii.
Peki milli görüşle bir bağlantınız var mı?
Artık gönül bağım olabilir. Yani artık benim resmi bir bağım yok.
Gönül bağınız var.
Ve ben Gonca Gül Hanım kardeşimin tespiti konusundaki buradaki ilgili tanıdığım arkadaşlarıma ben bu düşüncelerini ileteceğim. Tabii ki entegrasyon yapılması gerekir. Entegre edilmenin yardımcısı olması lazım bu arkadaşlarımızın ama asimile edilmeksizin.
Tayyip Bey, çok teşekkür ediyoruz bu programımıza katıldığınız için.
Bülent Bey, ben çok teşekkür ediyorum.
Daha dinleyicilerimiz çok, hatta birçok dinleyicimiz var.
Evet, hatlarımızın hepsi dolu.
Ama vakit müsait değil.
Evet, vakit müsait değil. Evet, size burada hoşça vakit geçirmenizi diliyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Melbourne'deki, Avustralya'da şu anda bizi radyoları başında dinleyen tüm hemşehrilerimize, dostlarımıza en kalbi şükranlarımı bildiriyorum. Geçmiş Ramazan bayramlarını tebrik ediyorum. Ve diyorum ki ne olur birliğinizi, beraberliğinizi zedelemeyin. Farklı düşünceleriniz olabilir, farklı siyasi yapıya sahip olabilirsiniz. Ama bizim bir ortak değerimiz var. En azından hepiniz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısınız. Bir ve beraber olalım, aydınlık yarınları hep birlikte yaşayalım inşallah.
Çok teşekkürler tekrar. Evet değerli dinleyiciler, yarın saat 15'te yine birlikte olacağız. Hoşça kalın.